Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir çukur bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. İşte burada görmüş olduğunuz karakterleri teker teker sorgulayacağız arkadaşlar. Çünkü dün gece buradakilerden biri çok kötü bir hain saldırı gerçekleştirdi. Görmüş olduğunuz gibi çocukların son hali bu. Hepsi sakatlandı ve oradaki hain saldırıcı biri yaptı. İşte burada görmüş olduğunuz karakterlerden sizce hangisi çocukları bu hale getirdi? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çocuklara bu hain saldırıyı düzenleyen kişileri işte aşağı Bobby 1545'in yanına göndereceğiz. İşte burada dev bir Bobby 1545 var ve yukarıdaki yaratıkları teker teker aşağı bekliyor. Şuna bakın arkadaşlar, çok gizemli, çok korkunç değil mi? Buradaki şüphelileri teker teker sorgulamaya başlamadan önce arkadaşlar sizden bir ricam var. Kanala abone olup kocaman bir like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ha bir de bu çocuklardan en çok kimi seviyorsanız, mesela en çok Ali'yi mi seviyorsunuz? Yorumlara Ali kalp yazmayı unutmayın. Kamil'i mi seviyorsunuz? Kamil kalp yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu bizim için çok değerli arkadaşlar. Evet, şimdi ilk silahımızı alıp hemen sorgulamaya başlayalım. Evet, ilk sırada Hades'le başlayacağım. Ulan Hades, söyle bakalım, çocukları hain saldırı sonucu bu hale sen mi getirdin?
Sence ben yapmış olsam çocukları bu hale mi getirirdim? <laughs> Direkt öldürürdüm.
Anca senin gibi kötü birisi zaten çocuklara arkadan saldırır. Sen bu çocukların önüne çıksan bunların dördü birlik olup seni döverlerdi zaten.
Emin misin Kerem komiser? Ben onların hepsini pataklardım. <laughs>
Demek öyle diyorsun ha? O zaman Bobby'ye seni yem etmenin vakti gelmiştir. Hadi bakalım. Yallah aşağı yallah. Bobby'cim saldır saldır hadi. Hadi koçum benim. Aa, silahla ölmüş. Çok güzel. Direkt tabancayla ölmüş bile Hades. Sırada Huggy Wuggy var. Huggy Wuggy, çocuklara bunu sen mi yaptın? Çabuk bana doğruyu söyle.
Ben yapmadım çocuklara bunu. Ama eğer bana sataşsalardı şu anki hallerinden daha beter ederdim onları.
Sen hiçbir şey yapamazsın lan. Hatta bundan sonra da hiçbir şey yapamayacaksın kimseye. Çünkü Bobby 1545'in yanına gidiyorsun. Haydi bakalım yallah sana. İşte Bobby saldırsana, niye duruyorsun? Evet işte. Bakın arkadaşlar, Bobby nasıl saldırıyor. Döne döne saldırıyor. Şimdi Huggy Wuggy'nin işini bitirecek. Arkadaşlar şuna bakın, Bobby çok korkunç. Ve evet, Huggy Wuggy'yi öldürdü bile. Neyse biz sıradan devam edelim arkadaşlar. Godzilla'ya bak, şuna gelmeden önce şu Baldi'yi bir sorgulayayım hemen. Baldi, çocuklara bunu sen mi yaptın? Derslerde başarısız diye çocukları sen mi bu hale getirdin?
Hayır, dersimden sıfır aldıkları için sadece biraz tokat manyağı yaptım onları, o kadar.
<laughs> Ne demek lan, sen çocukları dövdün mü? Ulan Baldi, çocukları dövmek de ne demek sıfır aldılar diye.
Hak etmişlerdi, gününü gördüler. Neyse, kim yaptıysa eline sağlık.
Ulan bu laflardan sonra ben seni yaşatır mıyım Baldi? Çocuklarımızın haline bak, kim yaptıysa iyi yapmış diyor bir de. Yallah lan aşağı yallah. Şimdi bitirsin senin işini Bobby. Hadi Bobby saldır koçum, işte bu kadar, tamam. Bobby Baldi'nin de işini bitiriyor. Bitirdi sayılır hatta. Hadi Baldi ölsene, seni bekliyorum. Hadi Bobby, işte bu kadar. Baldi'nin de işi bitti. Sırada hayvan herif var. Godzilla, sen mi yaptın lan?
Hayır, ben yapmış olsam onlar benim midemde olurdu. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Ne yani? Sen bir gün şehirde birine saldırmaya kalksan onu midene mi götüreceksin?
Evet, öyle yapacağım tabii. Ne yapacağım başka?
O zaman hayvan herifçim, seni de Bobby'nin yanına alalım yallah. Ulan benim bile canım gitti. Bobby acaba kim yenecek? Godzilla çok güçlü bir karakter. Neyse Bobby bunu yener ya. Bobby var ya çok fena bir karakter arkadaşlar. Ve yendi bile, yendi. Evet şimdi ben bir silah değiştireyim en iyisi. Çocuklar merak etmeyin, buluyorum kimin yaptığını buluyorum. Şöyle şu silaha geçelim ve kamera kafa. Evet arkadaşlar, kamera kafayla devam ediyoruz. Kamera kafa, kayıtlarında bu çocuklara bunu kimin yaptığı var mı lan?
Hayır, yok Kerem komiser, o sıra kayıtlarım kapalıymış.
Ulan o zaman sen yaptın çocuklara bunu. Madem kayıtlarını kapattın, demek ki görünmemek için sen yaptın. Yallah ulan aşağı yallah. İşte böyle direkt ölürsün, elimdeki silahın gücü. Bobicim kusura bakma, bunu ben öldürdüm. Ama şimdi sana bak kimi göndereceğim burada. Gulyabani. Sen mi yaptın lan korkunç Gulyabani?
Ben yapmadım ama çocukları bir göreyim. Yakaladığım yerde bu hallerinden daha beter edeceğim.
Allah Allah, nasıl yapacakmışım bakayım, sen onu anlatsana birazcık.
Yapınca görürsün. <laughs>
Sen de Bobby'nin midesine gidince görürsün. Yallah aşağı yallah. İşte Bobby'cim saldır bakalım. Hadi bakalım güle güle Gulyabani. İşte bu kadar. Gulyabani'nin de işini bitirdik. Sırada Savaş ve Barış var. Kesin siz yaptınız değil mi lan Savaş ve Barış ikilisi?
Tabii biz yapmadık Kerem komiser, neden biz yapalım? Kerem komiser, sen bu Barış'a çok güvenme. Belki de biz yaptık, yalan söylüyor, ne biliyorsun?
Oğlum bana doğruyu söyleyin bak çabuk. Hanginize inanacağımı şaşırdım. Yaptınız mı yapmadınız mı? Yallah şutlarım aşağı sizi.
Gerçekten biz yapmadık Kerem komiser, güven bana. Biz yaptık. <laughs> Ona güvenme, biz yaptık.
Ben sizin hiçbir dediğinize inanmıyorum. Barış, ne sana inanıyorum ne de Savaş'a inanıyorum. Yallah hadi aşağı yallah. İşiniz bitsin böyle. Bobicim şimdi saldırsın buna. Evet çok güzel. Savaş ve Barış'tan da kurtulduğumuza göre. Lan kadın, senin burada ne işin var? Sen mi yaptın bunu çocuklara?
Ben yapmış olsam tekerlekli sandalyede bile duramazlardı.
Yani ben onları dövmüş olsam emin ol hayatta bile olmazlardı Kerem.
Iy, şunun tipine bakın arkadaşlar. Ne kadar itici, ne kadar korkunç bir kadın bu. Yallah aşağıya, ben seninle uğraşamayacağım. Belki de bu yapmıştı, bilmiyorum. Bobby niye saldırmıyorsun? He şöyle saldır Bobby'cim, saldır. Öldür şunları. Ben de o sırada bir silahımı değiştireyim. Şöyle güzel bir lazer silahı olacaktı arkadaşlar burada. Evet, lazer silahıyla devam edelim yolumuza. Şimdi sırada TV kafa var ve Venom var. TV kafadan başlayalım. TV kafa, sen mi yaptın bunu? Çabuk söyle.
Hayır Kerem komiser, ben yapmadım. O sıra benim televizyonlarım çalışmıyordu. Ben de antenlerle ilgileniyordum. Dün akşam bütün akşam antenlerle ilgilendim.
<laughs> Antenlerle mi ilgilendin? Lan TV kafa, doğru söylüyorsun değil mi? Bak yalan söyleme sakın.
Yahu gerçekten doğruyu söylüyorum Kerem komiser. Bakın televizyonlarım hala çalışmıyor. Antenlerimi yapamadım. Neyse ki tamirci gelecek, yapacak bugün.
Neyse madem TV kafa, sana inanayım. Harbiden televizyonları da kapalı bunun. Neyse ya arkadaşlar, belki de bu yapmadı. Arkadaşlar siz yine de bana yorumlarda belirtin. TV kafadan hala şüphelenen varsa bunu direkt yorumlarda belirtin lütfen. Sonra benim kafam karışıyor böyle olunca. Neyse sırada Venom var. Venom sen mi yaptın söyle bakayım koca dilli.
Ben yapmadım çünkü ben yapmış olsaydım o çocukların parçalarını bulamazdın Kerem.
Ulan Venom, senin dilin fazla uzamış, o dilini koparırlar vallahi görürsün. Şimdi Bobby de bunu yem etsin kendine, çok güzel. Tamam işte Venom'un dilini kopardık arkadaşlar. Sırada Skibidi tuvalet var. Skibidi tuvalet, sen mi yaptın ulan çocuklara bunu, arkadan hain pusuyu sen mi kurdun?
Kerem komiser, eğer ben senin çocuklarına saldırmış olsaydım şu an onlar da sikibidi tuvalete dönüşmüşlerdi. Yani kafaları bir klozetin içinden çıkmış olurdu.
Ulan sen ne biçim konuşuyorsun? Pis kokular geliyor zaten buradan bana, var ya şimdi seni aşağı atarım ha.
Doğruları söylüyorum Kerem komisercim. İstersen seni de skibidi tuvalete dönüştürebilirim. Kafan bir tane klozetin içinden çıkar. Leş gibi kokarsın sonra.
He, demek öyle. O zaman ben seni aşağı şutlayayım Skibidicim. Şimdi Bobby seni aşağıda bir gebertsin de gör gününü. Sırada Talking Tom var. Tatlıcım Talking Tom. Allah'ım ne kadar tatlısın sen öyle. Senin burada ne işin var? Sen yapmış olamazsın değil mi?
Beni buraya neden getirdiklerini bile bilmiyorum Kerem komiser. Ben kimseye zarar veremem ki.
Evet, seni buraya kim niye getirdi bilmiyorum. Bunu çocuklara sen yapmış olamazsın. O yüzden seni de pas geçiyorum. Sırada Halo var. Lan Halo, senin burada ne işin var? Sen bizim komşumuzsun. Gerçekten bunu yapmış olabilir misin?
Yahu Kerem komiser, geçen gün senin bu çocuklar yok mu? Bir de Ali, bir de Kamil benim bahçenin orada top oynuyordu. Ben de bunlara bir bağırdım. Uykum kaçıyor, gidin başka yerde oynayın diye. Herhalde o yüzden getirdiler beni buraya.
O zaman seni o yüzden getirmişlerdir halo. Çünkü sen çocukları bu hale getirecek bir adam değilsin. Bağırırsın, kızarsın, çağırırsın ama bu hale getirmezsin. O yüzden seni de pas geçelim. Sırada çarşamba kalmış. Çarşamba, senin burada ne işin var? Sen onların en yakın arkadaşı değil misin? Niye buradasın?
Üzgünüm ama söylemem lazım. Bunu ben yaptım Kerem komiser, ben.
Ne? İnanamıyorum. Çarşamba, nasıl yaparsın bunu arkadaşlarına? Niye yaptın böyle bir şeyi? Niye söyle? Şimdi seni Bobby'nin yanına göndereceğim. Çabuk söyle.
Çünkü onlar pikniğe gittiler, tatile gittiler, gezmeye gittiler, beni götürmediler. Ben de ailemle işbirliği yapıp onları bu hale getirdim.
O zaman ben şimdi seni Bobby'nin yanına gönderiyorum, yallah. Ama senin aileni de göndereceğim Bobby'nin yanına, görecekler. Evet Bobby, bitir işini, bitir bitir bitir. Öldüğünü görmem lazım Bobby'cim, hadi saldır şuna, işte bu kadar be. Evet arkadaşlar, kimin yaptığını bulduk. Sizin de sayenizde. Ya ben bu TV kafayı hiç sevmiyorum, yallah sen de aşağı. Şimdi tamam tamam, Bobby şimdi bunun da işini bitirsin. Hiç sevmiyorum arkadaşlar, o yüzden gönderdim ben onu. Evet işte kimin yaptığını bulduk. Çocuklar, sizi kurtardım. Kimin yaptığını bulduk.
Arkamızdan saldırdılar Kerem komiser. Vay be, çarşambadan bunu da mı görecektik? Canım babam benim, kimin yaptığını buldun, çok sağ ol. Çarşamba tam bir hainmiş ya.
Evet çocuklar, sonunda bu işten de kurtulduğumuza göre ben önce şu silahımı şuraya bırakayım. Ne olur ne olmaz kendimizi vurmayalım. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir de güzel yorumlarınızı esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, bay bay, kendinize çok iyi bakın.